Yasak Elma. Gökkuşağı ülkesi güzel ve iyi insanların enerjisiyle varlığını koruyordu. Bir zamanlar insanların en çok korktuğu cehennem azabı bu ülkede vardı. Kötülük her yeri sarmalamıştı. Bir sabah güzel bir peri bu insanlık zulmüne ve bu kötülüklerin karşısında çaresiz kalan insanların haykırışlarını duydu ve bu düzeni değiştirmek için bütün enerjisini sonuna kadar kullanarak kötü insanların yankılarını etkisizleştirerek bu kötü enerjiyi yasak elmanın içine hapsetti. Bütün enerjisini kaybettiği için kendisini de bu ağacın gövdesine dönüştürdü. Bu ağacın her dalına yasak elmaları yerleştirdi. Devasa büyüklükte olan bu ağaca ulaşmak çok zordu. Bütün kötülük bu ağacın dallarında beliren elmaların içindeydi. Kimse bu meyveden yemezse her şey güzellikler içinde kalacaktı. O günden sonra gökkuşağı ülkesinde birbirinden güzel kelebekler uçuşuyor, kuş cıvıltılarıyla her yer şenleniyordu. Güzel insanların enerjisiyle her yer cennet bahçesine dönüşmüştü. Kötülükten arınan bu ülke gökkuşağı ülkesinin bütün renklerini içinde barındırıyordu. Bu ülkeye sadece iyiler girebilirdi. Eylül gökkuşağına gitmek için gereken hareketi yaptı. Her geçen gün kötülüklerin hakimiyetinin olduğu bir ülkede yaşamak onu çok üzüyordu. Tek başına mücadelenin çok zor olduğunu düşünüyordu. Ela Hanım da vardı elbet. Ama alanları farklıydı. İnsanlarla uğraşmanın daha zor olduğunu düşünüyordu. Eylül bu düşünceler arasında gökkuşağı ülkesine giderek birbirinden güzel çiçeklerin arasında mis kokuyu içine çekerek rahatlamak istedi. Derin bir nefes aldıktan sonra Aksakallı Bilge Dede'nin yanına gitti. O gün bu düşünceler arasında nasıl bunaldığını anlattı. Aksakallı Bilge Dede, zamanla her şey daha güzel olacak. Biraz daha sabredeceğiz kızım dedi. Sonra Aksakallı Bilge Dede'nin yanından ayrılarak dolaşmak istediğini söyledi. Aksakallı Bilge Dede, o halde buranın tadını çıkarmaya bak. Eylül, Burası bana iyi geliyor diyerek ayrıldı oradan. Eylül meyve ağaçlarının arasında dolaşıp duruyordu. Birbirinden güzel meyve, meyvelerin tadını çıkartıyordu. Meyve ağaçlarının bitiminde devasa büyüklükte bir ağaca rastladı. Ağaç oldukça merak uyandırıyordu. Koşarak ağaca doğru gitti. Bu ağaç bir elma ağacıydı. Elmalar kocamandı. O kadar güzel görünüyordu ki Eylül bir tanesinin tadına bakmak istedi. Uzanmaya çalıştı. Ancak dalları o kadar yüksekteydi ki ulaşmak imkansızdı. Eylül'ün canı çekse de koparmayı becerememişti. Tam dönüyordu ki elmanın içinde kötü ruh dünyalı olan bu kızın aracılığıyla yeniden varlıklarını sürdürebileceğini düşünerek hareketlenmeye başladılar. Kötü ruh kocaman, kırmızı ve oldukça parlak çok güzel bir elmayı yere düşürdü. Eylül arkasında çıkan sesle irkildi. Eylül yere düşen elmayı görünce heyecanla elmayı aldı. Elmayı elbisesinin bir köşesiyle silerek temizlemeye çalıştı. Elmanın büyüsüne kapılarak kocaman bir ısırık aldı. Elma ağacının üzerindeki elmaların rengi değişmeye başladı. Eylül bunu fark edince birden çığlık atarak elindeki elmayı yere fırlattı. Bir anda ortalığı kasvetli bir hava aldı. Koşarak Aksakalı Bilge Dede'nin yanına gitti. Neler olduğunu anlamaya çalıştı. Olanları anlattı. Aksakalı Bilge Dede beklenmedik bir hareketle Eylül'e bağırdı. Eylül çok korktu. Aksakal Bilge Dede'den böyle bir tepki beklemiyordu. Eylül ağlayarak oradan uzaklaşmak istedi. Farkında olmadan çok kötü bir şey yapmıştı. Ne yaptığının o da farkında değildi. Çok üzgündü. Aksakalı Bilge Dede'nin tepkisine çok şaşırmış, verdiği tepkiden önemli bir hata yaptığının bilincindeydi. Dünyada yaşanan bütün kötülükleri bu güzel yürekli insanlara yaşatmak istemiyordu. Eylül karmaşık duygular içinde ne yapacağını bilemedi. Dünyasına dönüp dönmeme konusunda kararsız kaldı. Aklından Aksakalı Bilge Dede kendisini affedip etmeyeceğini geçirdi. Yaptığı hata her neyse telafisi mümkün müydü? Bunları düşünürken Aksakalı Bilge Dede Eylül'e seslendi.
Eylül panikledi. Başına gelecekleri düşündü. Nasıl bir ceza alabilirdi? Korksa da cesaretini toplayarak Aksakallı Bilge Dede'nin yanına gitti. Eylül annesine çok ihtiyaç duydu. Kafasını kaldırdığında annesi arkasında belirdi. Bu olay üzerine Ela Hanım'ı da çağırmışlardı. Eylül annesini görünce sevinerek annesine sarıldı. Aksakallı Bilge Dede Eylül'ün çok korktuğunun farkına vardı. Endişeyle Eylül'e baktı. Güzel kızım, biraz fevri davranıp seni korkuttuğum için kusura bakma. Eylül bu cümleden sonra rahatlamış, aksakallı Bilge Dede'ye neler olduğunu sorabilmişti. Ela Hanım ise neler olduğunu sorup duruyordu. Eylül'ün davranışlarından endişe ediyordu. Aksakallı Bilge Dede eliyle işaret ederek susmalarını, neler olduğunu anlatacağını söyledi. Gökkuşağı ülkesinde yaşanan değişimi fark eden Gökkuşağı ülkesinin sakinleri oraya toplanmışlardı. Herkes aksakallı Bilge Dede'nin ağzından çıkanları merak ediyordu. Sevgili halkım, öncelikle burada yasak elmaya karşı Eylül'ü uyarmadığım için hepinizden özür diliyorum, dedi. Eylül araya girerek, her ne yaptıysam özür dilerim. Sadece bu güzel meyvenin tadına bakmak istedim. Gökkuşağı sakinleri, bundan sonra ne olacak? Yine eskisi gibi cehennem azabı mı yaşayacağız diye soruyorlardı. Eylül ve Ela Hanım şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. Ela Hanım, burası daha önce böyle değil miydi diye sordu. Aksakallı Bilge Dede, anlatacağım kızım. Zaten çok fazla vaktimiz yok. Anlatacağım kızım. Zaten çok fazla vaktimiz yok. Biraz sakin olun ve beni dinleyin. Burası daha önce tam bir cehennem azabıydı. Kötülerin hakimiyetiyle burada her türlü kötülüğü yaşadılar. Bu insanlara bir melek yardım etti. Kötü ruhları toplayıp bu elmanın içine hapsetti. Bütün gücü tükenince kendini de bu elma ağacının gövdesine hapsetti. O günden sonra burası bir cennet bahçesine döndü. beş yüz yıldan beri burası böyle. Ancak Eylül o yasak elmaya dokunarak kötü ruhu özgür bıraktı. Eğer müdahale etmezsek yasak elmanın aktif hale gelmesiyle cehennem azabını yaşayabiliriz. Kısa zamanda müdahale edilmezse hem ülkemiz hem de dünya kötülüklerin egemenliği altına girecek. Dünyada olan biten, biteni dengede tutmamız için önce burayı düzeltmemiz gerekiyor. Bu yüzden özellikle Eylül'e ve Ela Hanım'a çok iş düşüyor. Zira burada biz müdahale edemiyoruz.
Bunu ancak siz dünyalılar yapabilirsiniz. Kötü ruhu bir dünyalı serbest bıraktığı için hiçbirimiz müdahale edemiyoruz. İşin en kötü tarafı kendi güçlerini, güçlerini kullanamamalarıydı. Gökkuşağı ülkesindeki güzel yürekli insanların enerjisinin bir işe yaramaması onları bu kadar derin bir kedere sürüklemişti. Tek bir çare vardı. İki dünya arasında bağlantı kuran iki kişi vardı. Ela Hanım ve Eylül. Bu kötü ruhun o meyvenin içine hapsetmeleri sonucunda gökkuşağı ülkesi kurtulabilirdi. Eylül nasıl bir yol izleyeceklerini sorarken gökkuşağı ülkesinde değişimler oluşmaya başladı. Herkes umutla Eylül'ün kararını bekliyordu. Bu güzel ülkeyi kurtarmasını bekliyorlardı. Oysa Eylül sıkıldığı için dolaşmış bu kötü meyveye rastlamıştı. Eylül'ün omuzuna binen bu sorumluluk onun işini daha da zorlaştırmıştı. Ancak pes etmeyecekti. Ela Hanım, sizin tecrübelerinizle ve yönlendirmelerinizle kurtaracağız inşallah bu güzel ülkeyi. Merak etmeyin. Kızımla birlikte elimizden geleni yapacağız. Bu güzel ülkeyi kötülüklere teslim etmeyeceğiz. Bu umut dolu sözler herkesi sevindirmişti. Kötü ruh giderek yayılmıştı. Kötü ruhun ilk amacı çocuklar olmuştu. Zaten bir kısmını ele geçirmişlerdi. Kötü ruhtan etkilenen ruhlarla kötülüğü yaymaya başlamışlardı. Eylül bu kötü sona izin vermeyeceğine karar vermişti. O artık sıradan bir çocuk değildi. Nihayet bu durumu kabullenmişti. Aksakallı Bilge Dede'ye bakarak hazır olduğunu söyledi. Herkes umutla Eylül'e inanmak istiyordu. Ona moral vermek için alkışlamışlardı. Anne kız bu güzel insanların enerjisiyle harekete geçti. Aksakallı Bilge Dede hızlıca ne yapacaklarını anlattı. Eylül ve Ela Hanım'ın el ele tutuşmasını söyledi. Hazırladığı iksiri avuçlarına döktü. Bu iksir sizin gücünüze güç katacak. Hemen içinde toz zerreciklerinin olduğu tozu da iksirin üzerine döktü. Işıltılı toz zerreciklerin arasında Eylül gülümsüyordu. Bu görüntü onca olumsuzluğa rağmen yüzünde tebessüm oluşturmuştu. Bu toz zerrecikleri koruyucu bir kalkan oluşturarak destek veriyordu. Geri kalan onların yetenekleri ve zekasıyla güçlerine güç katmalarıydı. İkisi de bu görev için hazırlanıp yola koyuldular. Ela ve Eylül'ün doğal ve güçlü bir enerjisi vardı. Bu güce inanarak yola çıkmışlardı. Yasak elmanın yanına gittiler.
Birbirlerinin enerjisinden faydalanarak güçlerini birleştirdiler. Melek kök ağacı sevgili Eylül'e ve Ela Hanım'a, yere düşen ve etrafa dağılan elmaları bana atın. Onları yakalayıp yerleştireceğim. Ancak benim enerjim çok sınırlı. Ben kötü ruhun etkisine girmeden elinizi çabuk tutun. Sonra kötü ruhtan etkilenen çocukları bana getirin ki ben dönüşümü sağlayayım. Lütfen acele edin. Yoksa her şey iki dünya karanlığa gömülecek. Melek ağaç kökü çok üzgün ve tela- telaşlıydı. Her ikisi de gördükleri elmaları hızla toplamaya çalışıyor, sonra da melek kök ağacına doğru atıyorlardı. Eylül tükenmişti. Kolay değildi. Kötü ruhlu elmalar direniyordu. Ancak beş yüz yıl önceki varlıkları yüzünden ışık hızını yakalayamamışlardı. Eylül ve Ela Hanım çok hızlı hareket ediyor, tüm güçleriyle savaşıyorlardı. Sonunda bütün elmaları toplayarak ağaca yerleştirmeyi başarmışlardı. Geriye bir elma kalmıştı. O elmayı bir türlü yakalayamamışlardı. O elma Eylül'ün ısırdığı elmaydı. Kara bulutlar gökkuşağı ülkesinde dağılmaya başlamışlardı. Eylül birden yere yığıldı. Enerjisi tükenmişti. Melek ağacında konuşmaya dermanı kalmamıştı. Bir saat içinde kötü ruhun etkisinde kalan çocukları bulamazlarsa o elmayı asla yakalayamazlardı. Ela Hanım Eylül'ün yanına yaklaşarak "Senden geriye kalan son enerjini almak zorundayım kızım. Zira benim de çok gücüm kalmadı." Eylül önce Tolga ve arkadaşlarını her zaman takıldıkları o ağacın dibinde bulabileceğini söyledi. Sonra enerjisini annesine aktardı ve bayıldı. Ela Hanım kızını öperek hızla Tolga ve arkadaşlarını yakalamaya gitti. Aksi takdirde tüm emekleri boşa gidecekti. Hızlıca Tolga'nın yanına gitti. Eylül daha önce ilk gökkuşağı ülkesine gittiğinde Tolga ile karşılaşmalarını anlatmıştı. Tolga ile karşılaşınca Tolga ve arkadaşları Ela Hanım'a zarar vermek istediler. Zira kötü ruhu taşıyorlardı. Varlıklarını bu küçük bedenlerde tutuyorlardı. Ela Hanım'ın tek yapması gereken onlara dokunmaktı. Bunu ancak arkaları dönükken yapması gerekiyordu. İlk dokunuşu kim yaparsa o kazanacaktı.
Ela Hanım'a kötülük bulaşırsa sihirli güçleriyle her şey çok daha tehlikeli boyutlara gelebilirdi. Ela Hanım bu bilinçle çok temkinli yaklaşsa da fazla zamanı kalmamıştı. Son birkaç dakika kalmıştı dönüşüm için. Ela Hanım Tolga ve arkadaşlarının kafasını karıştırıyor, dikkatlerini dağıtmaya çalışıyordu. Son hamlesini yaparak onların arkasını dönmesini sağlayarak ışık hızıyla hepsine teker teker dokunarak yasak elmanın yanına gelerek oradan oraya zıplayan o elmayı yakalayıp melek kök ağacına doğru attı. Melek gövde ağacı gülümseyerek kendini yine o ağacın gövdesine hapsetti. Ela Hanım son enerjisiyle öylece yerde yatan kızını kucaklayarak Aksakallı Bilge Dede'nin yanına götürdü. Gökkuşağı sakinleri Ela Hanım'a doğru koşarak geldiler. Eylül'ü alarak yüksek tapınağa benzeyen düzeneye koydular. Herkes el ele tutuşarak enerjilerinin bir kısmını Eylül'e aktardılar. Eylül yavaşça gözlerini açtı. Şaşkın bir şekilde etrafına baktı. Her şey eski güzelliğine kavuşmuştu. Sevinçle önce annesine sarıldı. Sonra herkese sarılarak onlara bu kötü kabusu yaşattığı için özür diledi. Gökkuşağı sakinleri Eylül ve Ela Hanım'ı alkışlamışlardı. Aksakallı Bilge Dede bunun üzerine her ikisine birer hafta izin vererek diledikleri yere gitmelerini istedi. Tam o sırada Tolga ve arkadaşları da yanlarına geldi. Eylül ve Ela Hanım'a teşekkür ettiler. Onları bu kötü ruhtan kurtardıkları için Tolga, Eylül'e artık iyilik ve kötülük arasındaki kavramları daha iyi anladığını söyledi. Hep beraber güldüler. Gökkuşağı ülkesinin o muhteşem görünümüne kavuştukları için çok mutlu oldular.